Evet, genel cerrahi uzmanı, operatör doktor Seymur Abdullayev. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şimdi bugün obezite konuşacağız. Obezite cerrahisi konuşacağız. Bu konuyla ilgili birçok sorular da geldi bize. Ben yine ekranımızın alt kısmında sorularımızı iletmemiz için WhatsApp hattımızın numaralarını yazıyorum. Seyircilerimizden sorular oldukça ben size ileteceğim. Sizden de cevap vermenizi isteyeceğiz. Hocam obezite nedir ve obezite öncesinde yapılanlar nelerdir?
Obezite günden güne artan aslında bir pandemi benzetebiliriz. Çok belki pandemi daha büyük kavram ama giderek artan bir hastalık. Amerika başta olmakla Avrupa ülkeleri, İngiltere, Fransa'dan bizim ülkede bile bu rakamlar çok yüksek. Mesela yapılan istatistik verilerde Türkiye şu anda %30, %35'lerde. Yani nereden baksanız 3 hastanın birinde obezite mevcut. Obezite öncesinde yaptığımız şeyler, bunlar aslında hastaları mutlaka değerlendirmede geçer. Her hastaya ameliyat edilmez, her hastaya bir obezite müdahalesi bulunulmaz. Her hasta mutlaka öncesinde geldiğinde araştırılır, sorgulanır, diyetisyen görülür veya diyetisyen tarafından değerlendirilir. Veya yandaş hastalığı varsa değerlendirilir. Öncesinde yaptığımız aslında bunlar. Ama bunlara beraber yaptığımız değerlendirmelerde bazı hastalar uygun, bazı hastalar uygun olmayabiliyor.
Peki bu uygunluğu neye göre seçiyorsunuz hocam? Yani kiloya göre mi, sistemik hastalıklara göre mi? Hangi hastaları alıyorsunuz? Hangi hastalar obezite cerrahisi için uygun aday? Yani kaç kiloya olması lazım mesela?
Evet, bu klasik uyguladığımız şey aslında hep obezite sınıflaması var. Birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre, morbid obez, süper obez. Genelde vücut kitle endeksi 35 ve üzeri olduğunda ve yandaş hastalığı varsa biz hastayı genelde cerrahi yönlendiriyoruz. Yandaş hastalık dediğimizde burada sadece karaciğer yağlanması olsa bile, tabii evreleri 2-3 tercihimiz, bu bize bir ameliyat, vücut kitle endeksi 35'in üzerindeyse ameliyat indikasyonu doğuruyor. Veya diyabeti mevcut, diyabete bağlı komplikasyonları mevcut veya kolesterol değerleri yüksek veya diz ağrısı, bel ağrısı gibi faktörü olduğunda bile hastaya cerrah önerebiliyoruz. Ama bunun altındaki durumlarda eğer hastanın hakikaten yandaş hastalığı yoksa bu hastalarda mümkünse cerrahi dışı yöntemler tercih ediyoruz. Ama mutlaka hasta öncesinde bir diyet denemesi, spor denemesi veya buna bağlı bir destek almasını istiyoruz. Bunlar yoksa öncesinde ilk adımlar, sonra dediğim cerrahi ve cerrahi dışı yöntemleri öneriyoruz hastalara.
Evet. Yani peki tabii ameliyata gidinceye kadar ameliyat dışı yöntemler uyguluyorsunuz. Bunlar da anladığım kadarıyla hani diyet vesaire gibi yöntemler.
Doğrudur.
Birazcık bunlardan bahsedebilir miyiz? Yani ameliyata gidinceye kadar bir yol var.
Tabii ki. Doğru.
Hemen ameliyata gitmiyor.
İstemiyoruz, doğru. İlk önce
Evet, ameliyata giden yolda ne bekliyor? Yani hani zayıflamak isteyen ya da ameliyata gidecek olan hastalara.
mutlaka diyet desteğini istiyoruz. Hatta günlük yaşam tarzının değişmesini istiyoruz. Mesela yaşam tarzı sadece bu aktivitesi değil, İşte sigara bizim için engel, alkol bizim için engel. Çünkü bunlar hepsi kilo vermemizde bizim için alkolün kendisinin karaciğer yağlanmasında en önde faktör. Bununla beraber cerrahi dışı yöntemlerde hasta bunlara beraber ilaçları önerebiliyoruz. Tabii bunları endokrinoloji uzmanının genelde tayin ettiği ilaçlar oluyor ama bunların hastalara etkisi oluyor. Ama cerrahi dışı yöntemlerdeki en büyük negatif sorun şuradaki, her zaman cerrahiye kadar sonuç alamıyoruz. Ama tabii bu da kriter önemli. Biz az önce bahsettiğim gibi obezitenin ikinci sınıf ve üzerindeki hastalarda cerrahi daha etkin oluyor. Ama altında veya direkt ameliyat edemediğimiz yanlış hastalar çoksa mesela balon tedavisi önerebiliyoruz. Balonların kendi aralarında yutulabilir veya akıllı balon gibi veya 6 aylık 12 aylık birkaç çeşidi mevcut. Bunlar da vücut kitlesi 27-28 üzerinde, yani 28 35 diyelim, o hastalara daha çok tercih ediyoruz ki cerrahi bizim için en son bir silah diyebiliriz. Çünkü her hastaya cerrahi müdahale gereksinilmez veya ihtiyacı yoktur. Çünkü cerrahinin kendine has negatif tarafları olabiliyor. Her zaman mümkünse cerrahi dışı, sonra cerrahi öneriyoruz hastalara.
Evet. Peki şimdi obezite ameliyatı nedir ve ameliyat deyince ne anlamalıyız?
Obezite cerrahisi başta konuştuğumuz gibi kriterlere uygun hasta olması lazım. Ama bu hastalar mutlaka en çok sevdiğimiz hastalar diyete uyumlu, spor, aktif spor hayatı olan ama buna rağmen kilo vermeyen hastalardır. Mesela vücut kitlesi 35'in üzerinde hastalara her zaman tercihimiz zamanla yanaş hastalığı varsa tabii ki ameliyata. Çünkü hastalar diyelim balon tedavisi oldu, uyumsuz oldu. Bu zaman cerrahi öne çıkacak. Cerrahinin ameliyatı şudur. Hastaların midesine veya iç organlarına, mide bağırsağına uyguladığımız cerrahi yöntem. Bunlar en tipik, en çok yapılan tüp mide veya gastrik sleeve veya mide küçültme dediğimiz. Ve bununla beraber işte, metabolik cerrahiler, bypasslar, bypass'ın kendilerine çeşitleri mevcut veya biportasyon ve buna bağlı duodenal switch tarzı bir sürü ameliyat çeşitleri mevcuttur. Ve ameliyat dediğimizde aslında bunları kastediyoruz. Ama yine diyorum mutlaka her hastaya da aynı ameliyat yapılmıyor. Hastanın hayat tarzı, beslenme sorunları ve yaşadıkları sorunlara bağlı değerlendirip ona göre ameliyat tercihimizi yapıyoruz.
Evet. Peki bu ameliyat kalıcı kilo verdiriyor mu?
Aslında verdiriyor. Sadece mesela diyelim bir hastanın bir yıl sonrasında güzel bir kilo verimi oldu. Uyum sorunu yok. Ama zamanla hastalarda bizim gördüğümüz şey uyum sorunu. Yani şudur. Hasta normalde biz ameliyattan sonra hastalara rutin kontrolleri çağırıyoruz. Rutin her mesela mide küçültme ameliyatından sonra hastanın veya bypasslardan sonra özellikle vitamin, mineral eksikliği mevcut oluyor ve bunları takviye etmek istiyoruz. Ki hastanın hem estetik olarak vücut sarkmaları azalsın veya içerideki metabolizma sorunu olacak vitamin ve eksik olmasın ki iyi kilo verebilsin veya devam etsin. Ve uyum sorunu şudur başka. Hastalar Eski hayat tarzını devam ediyorlar. Sigara dahil veya yeme alışkanlıkları az da olsa eski yemekleri mesela bir atıştırmalık en popüler bizim hastalar gördüğümüz sorun. Yani uzun vadede ve kalıcı kilo verdiriyor. Sadece hasta uyum sorunu yaşarsak hastalara mutlaka yeni ameliyatlara, yeni işlemler için bize mutlaka başvuru. Yani ne demek bu? Hastaların 5 yıl içerisinde %15'lere kadar kilo alma oranı mevcut. Yani farklı miktarlarda ama %15 hasta kilo alabiliyor. Bunları engellememiz için hastaların mutlaka rutin 3. 6. 9. 12. ay ilk kontrolleri, 2 yıl kontrolü daha sık oluyor. Sonra 1 yıllık kontrolü hastaların bu sıklığını devam ediyoruz. Yani bunlara uyumlu olan hastalara kalıcı kilo verdiriyor. Bu ameliyat çeşidinden bağımsız şekilde. Her ameliyatta kilo ama bu dediğim faktörleri yerine getiremez hastalarda kalıcı kilodan bahsetmek çok zor.
Evet. Şimdi ameliyatlar tabii olması bizim kilo vermemiz birçok hastalıklarda çünkü bu kilolarla beraber geliyor. Bu yandaş hastalık dediğimiz, obeziteye bağlı yandaş hastalıklar dediğimiz hastalıkların da azalmasına sebep oluyor mu?
Aslında amaç bu. Şimdi bizim, yani daha doğrusu obezite başvuran hastaların çoğu 20-50 yaş arasında diyelim. Çünkü hep hayat sevgisi var, motivasyonlar. Özellikle genç hastaların amacı görsel kaygı. Ya daha doğrusu sıkıntıları görsel kaygı, amacı görsel iyi bir sonuç. Bu hastalarda bize geldiklerinde mutlaka öyle görsel işte zayıflayalım, daha vücut şeklimiz düzenli olsun veya giysilerimiz olsun vesaire ama bunların hepsinin altında bir hastalık var. Çoğunun mesela kadınlarda en büyük sorun polikistik over. Bunlar ileride gebelik sorunu, annelik sorunları veya hormonal düzensizlik gibi şikayetler olabiliyor. Veya bazı hastalarda yandaş hastalık, diyabet, hipertansiyon veya kolesterol yüksekliği veya karaciğer yağlanması, buna bağlı ek mesela diyabetin göz komplikasyonu, böbrek komplikasyonu veya gibi şikayetler oluyor. Biz bu hastalarda yaptığımız en basit ameliyat tüp mide olmasına rağmen veya metabolik cerrahi yaptığımızda zaman da bypassları ve diğerlerini bu hastalarda inanılmaz şekilde geri dönüş alabiliyoruz. Ama dediğim gibi mesela diyabet hastalarının %65-%85'e kadar remisyon bekliyoruz veya en azından 3 antihipertansif alıyorsa bunları 1'e kadar düşürebiliyor. Veya hastanın ciddi bel ağrısı var, yürüme sorunu var, ciddi diz ağrıları var veya bel fıtığı var. Bunlar inanılmaz. Hatta ilk birinci ayın sonunda mesela hasta diyelim yüksekliğe aşağıdan yukarı doğru zor tırmanıyorsa veya tırmanıyor değil mi, yürümesi varsa çok rahat yürüyebiliyor. Nefes nefese kalmıyor veya uyku apne sendromu veya horlayan inanılmaz hasta grubu var. Onlar bazı doktorlardan kulak burun vesaire sorunu çözebiliyor ama obezitede sorunu çözmenin en büyük yolu kilo vermesi. İşte bu şekilde bahsettiğim hastalıkları kontrol edip aslında hasta hem estetik iyi bir sonuç hem de aslında hastanın uzun vadeli hayatını, yıllarını uzatabiliyoruz.
Evet, birçok hastalığın zaten sebebi obezite.
Doğrudur.
Yani biz burada zayıflattığımız zaman birçok hastalığın da sebebini aslında ortadan kaldırmış oluyoruz. Bu da çok değerli bir şey. Peki ameliyat ve hastane süreci nasıl işliyor? Yani sonrasında hastalar neyle karşılaşıyor? Tekrar revizyon cerrahi yapılması mümkün mü? Yani burada veya yapılabilir mi? Bunlarla da ilgili sorular gelmiş. Bunu da cevaplarsanız sevinirim.
Hasta geldiğinde mutlaka görüşülür. İlk önce biz hastanın tüm verilerini alırız. Boy kilo oranı, vücut kütle endeksi, yandaş hastalığı, yeme bozukluğu, hayat tarzı, yapabilecekleri, yapamayacakları bunları alırız. Sonra hasta hazırlarız. Hazırlama aslında çok uzun bir prosedür değil ama bunun mutlaka laboratuvar tetkikleri, işte iç organları ultrasonla, akciğer grafileri veya işte yandaş hastalıkları, solunum testleri vesaire gibi tetkikleri yapılır. Sonra branşlara göre mutlaka kardiyoloji, göğüs hastalıkları, dahiliye veya psikiyatri, diyetisyen görür. Bunlardan çıkan sonuca göre hasta uyumluysa ameliyat süreci başlar. Ameliyat süreci aslında en basitçe bahsettiğim gibi tüp mide ortalama 45 dakika sürüyor. Bypass ameliyatları 1 saat 2 saat civarında 1-2 saat arasında süren aslında kısa ameliyatlar. Ama dedim bunun öncesinde mutlaka hasta hazırlıyoruz. Hastanın ortalama vücudunda küçük en büyük 3 santim olan genelde 4 ve 5 adet küçük delikler olur. Hasta 2 ve 3 gün, genelde 2 gece 3 gün bizle beraber kalır. Sonrasında hasta taburcu olur. Sonrasında hastanın mutlaka birinci hafta ve birinci ay kontrolleri var. Bize ve diğer doktorlara, mesela şekeri varsa dahiliye mutlaka takip alıyor veya tansiyonu varsa düzenlemesi ve diyetisyen takibi mutlaka oluyor ve benim hastanın en çok istediğim şey diyetisyen takibi. Çünkü bu hastalar zamanla ciddi şekilde vitamin, özellikle B12, demir, kalsiyum veya buna benzer mineral veya vitamin kaybı oluyor ki bunu desteklemek zorundayız. Aslında süreç zor görünüyor ama çok da zor değil. Daha uyumlu şekilde. Sadece bizim hastanın istediğimiz şey şu, takiplerini veya istediğimiz şeyleri uyumlu şekilde olsun.
Evet. Revizyon cerrahisini ben onu soracaktım. Yani tekrar yeniden revizyon cerrahisi yapılabiliyor mu bu hastalarda?
Revizyon aslında istemediğimiz bir şey. Yani niye? Çünkü her bir cerrahi her zaman iyi sonucu verecek diye kural değildir. Ama tabii revizyon yapılabilir. Ve revizyon hastaları çok var. Mesela işte burada ilk sorularda bahsettiğimiz uyum sorunu çok önemli. Hasta güzel kilo verdi. Verdikten sonra mesela diyelim 40 kilo vermiş, 110 kilo bir hasta boyu 1.70, sonra 20 kilo almış veya %30'un üzerinde kilo almış. Bu hastalara revizyon şansı doğabiliyor. Ne zaman? Hakikaten de hastanın yaptıkları şeyde uyum sorunundan çok mesela metabolizma sorunu olabilir. Veya uyum sorunu var ama sonrasını bizim yine ekip tarafından değerlendirdiği zaman uygun şekilde tekrar toparlayabilecekse buna bypasslar ekleyebilirsiniz veya bazı hastalar direkt ilk ameliyatında bypass yaptığımız için başka şekilde revizyonlar olabiliyor. Yapılabilir ama teknik olarak mümkün. Ama yine diyorum mutlaka iyi değerlendirilir. Hakikaten Revizyon hak ediyorsa, revizyondan sonuç alacaksa. Çünkü üçüncü revizyonlara gelen hastalar oluyor bazen. Bunların aslında sorunu cerrahiden değil, psikolojik sorunları oluyor. Çünkü ailevi olabilir, iş olabilir veya daha önceki mesela bu hastaların bazılarının gece yemeleri oluyor. Öncesinde ameliyat öncesi sonrasında başlayan olabilir. Veya şeker bağımlısı, şeker bağımlıları mümkünse tüp mideden çok, işte burada seçim önemli. Bypass öneriyor çünkü dumping gibi, dumpinge benzer bir hasta huzursuz edecek semptomlar oluşsun ki hasta bunlardan kaçınsın. Yani artık normal düzene sokuyor. Aslında amaç total bir hayatın değişmek. Ama dediğim gibi revizyon yapılabilir. Sadece mümkünse hasta tek ameliyatta tek sonucu almak istiyoruz.
Evet, peki ideal obezite ameliyatı var mı?
İdeal obezite ameliyatı hastaya göre değişir. Mesela bazı hastalar sadece gastrik sleeve'den yani mide küçültmeden sonuç alırken bazıları bypass'tan iyi sonuç alır. İşte bu hasta değerlendirmeye bağlı. Hasta bize diyabetiyle geldi veya hipertansiyonu geldi veya vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde, 45'in üzerinde veya süper obez yakınsa bu hastaya mesela bypass'ı bir ön plana alabiliyorsunuz. Yani aslında bu hastayla ortak verdiğimiz karar. Mesela hasta diyor ki ben bypass olmak istiyorum. Ama bakıyorsunuz ki bypass bu hastada aşırı kilo verdirebilir. Yanaşı bu biraz önce bahsettiğim eksikler çok artabilir veya hasta bunlara uyum sağlamayacak. Mesela hasta diyor ki ben diyet ve spor yapmayacağım gibi. Yani hastanın bize verdiği bilgiler dahilinde hasta için uygun, ideal kelimesi hastaların çok gelen bir soru. Yani benim için en uygun nedir diye. Hastaya göre uygun ama seçilebilir ve hakikaten iyi sonuçlar alabiliyoruz.
Kişiye göre. Tabii. Evet, çok teşekkür ediyorum Seymur Hocam. Çok değerli bilgiler verdiniz.